Günaydın.
Günaydın.
Öf ya, sen oruç tutuyor musun?
Ben tutmuyorum. Hastayım zaten. Burnum falan da çıkıyorum. Sesim gitti. Sen tutuyor musun?
Evet ya. Ben beş yaşından beri oha tutarım. Çok iyi de tutarım. Hiç aksatmam.
Kanka biz dışarıya gidiyoruz. Geliyor musun?
Yok ben gelmeyeceğim. Başıma vurdu zaten. Öf. Tamam siz gidin bay bay.
Kanka o zaman bay bay.
Bay bay. Oh, herkes çıktığına göre sınıftan. Hadi gelin bakalım. Hanginizden başlayayım bilemedim. Senden başlayacağım. Yok yok. Sen nasıl da kandırdım ama ya. Oruç tuttuğuma inandılar. Hmm. Çok soğukmuş. Çok güzel. Ya nasıl inandılar hiç anlamıyorum. Nasıl kandırdım.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi, ben de oturuyordum, başıma vurdu birazcık.
Kanka şurada sanki bir çilek vardı.
Yok yok yok, bir şey yok.
Kanka ben de suyumu unutmuşum, onu almaya geldim.
Ay tamam.
Şuradan alayım.
O kadar iyi kandırıyorum ki geliyor. Hangisini? O piti piti, karamel sepeti, terazi, lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, anne çorabımı dik. Ya bu çıktı. Bundan yiyeceğim. Çok iyi. Şuradan tutayım. Şöyle. Hmm. Çok güzel.
Kanka. Aa. Kanka. beş yaşından beri bence sen yalancılık yapıyordun. Yani beş yaşından beri.
Mm-mm.
Oruç tutmuyorsun. Tutmuyorsun, gördüm. Hayır.
Yok ben tutarım.
Tutmuyorsun, gördüm.
Başıma vurdu ya, biraz atıştırdım.
Tamam. Öyle olmaz.
Ay tamam ya. Nasıl da kandırdım?
Kandırmadın.
Ne?
Sabahtan beri yani.